Doktorluk tercihinin ne kadar özenli bir tercih olduğunu, ne kadar zor bir tercih olduğunu ve aynı zamanda o yolculuğun zorluğunu öğrencilik döneminden biliyorum. Sonra üniversite okurken tıp okuyan arkadaşlarımdan biliyorum. Cerrahpaşa çok özel bir kurum. İnsan ismini bile duyunca saygıyla, hürmetle bakıyor. Böylesi bir yuvaya sahip olmak İstanbul için, Türkiye için, milletimiz için muazzam bir değer, kaynak. Bu şehirde, bu ülkede yaşamak, bu ülkede yetişmek özel bir durumdur. Hakkını vermek lazım. Ben 21. yüzyılın, Cumhuriyetimizin 100. yılında, Cumhuriyetimizin 2. yüzyılına yol alırken çok güçlü değişimlere ihtiyaç duyduğumuzu düşünen bir insanım. Güçlü insan, güçlü birey, etkili, yetkili insanlar ama aynı zamanda o insanların özgürlükleri, fikirsel özgürlükleri, fikirlerini her yerde dile getirmeleri ve o özgün halleriyle toplumun gelişimine fırsat verilmesi, yaratıcılıkların önünün açılması, bu milletin evlatlarının çok güzel işlere imza atacağının bir kaynağıdır. O bakımdan biz yöneticilere düşen görevler var. Sizlerin bu anlamda fikirlerini kısıtlayan değil, fikirlerinin önünü açan, sözlerini kısıtlayan değil, sözlerinin önünü açan, asla ve asla özellikle sizin gibi özel insanlara parmak sallayan değil, tam aksine sizi özenle dinleyen kişiler olmak zorundayız. Ancak ve ancak bu şekilde başarılı olabiliriz. Cumhuriyet ve demokrasi bunun için var. Cumhuriyetin ve demokrasinin karşılığını verdiğimizde ben inanıyorum ki yöneticiler olarak iyi yetişmiş bireylere haklarını verdiğimiz ve tanıdığımız takdirde iyi biliyorum ki hiçbiriniz bu ülkeyi terk etmezsiniz. Ve bu ülkede kalıcı hizmetlerinizle ülkeyi daha da güçlü hale getirirsiniz. Akıl ve bilim gerçekten her zaman ışığımız olmalı ve olmak zorunda. 21. yüzyılın gereği olan teknolojide, bilimde, sanatta, kültürde, her hususta çok özel insanları olan bu toplumun hak ettiği yerde olması lazım. Bu toprakların doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi demeden en ücra köşesinde duran bir köyünden, en şehrin, en metropolün en göbeğinde yaşayan bir bireyine kadar her hususta eşit hizmet aldığı bir biçimde ki başta eğitimle bunu sağlamak zorundayız. Herkesin bu cumhuriyet ve demokrasinin nimeti olan ben çalışırsam hak ettiğimi elde ederim, Ben çalışırsam hak ettiğim mevkiyi elde ederim anlayışını ve o özgüveni ona vermek zorundayız. Bu bağlamda hareket etmeyi ve çalışmayı ben de kendime ideal edinmiş bir bireyim. İlk andan bugüne yetiştiren öğretmenlerinize, akademisyenlerimize, hocalarımıza, var eden bu insanlara yürekten minnet duygularımı iletiyorum, teşekkür ediyorum. Ben her zaman yürekten teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum. Çünkü ben de 40 haneli bir köyde doğmuş, köyde 17 yaşına kadar yetişmiş bir insan olarak bu topraklardaki var olan cumhuriyet ve demokrasi prensipleri ve Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yol beni İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı yapmıştır. Onun için bu sisteme de yürekten teşekkür ediyorum. Bu sistemi hep birlikte geliştirmeli ve büyütmeliyiz. Bu teşekkürlerden sonra hayat boyu felsefeniz kendinize dair, yaşadığınız ortama dair, milletinize dair, ülkenize dair ve bütün dünyaya dair her şey çok güzel olacak diyeyim. Bunu unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı uğurlu olsun.